Milli Savunma Üniversitesi Askeri Öğrenci Aday Belirleme Sınavı yapıldı. 165 dakika süren sınavda öğrenciler ter döktü.
Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi Başkanlığı'nca düzenlenen Milli Savunma Üniversitesi Askeri Öğrenci Aday Belirleme Sınavı Türkiye'de olduğu gibi Elazığ'da da yapıldı. Saat 10.15'te başlayan sınavda adaylara 120 soru için 165 dakika süre verildi.
Anne, ben palto alıp geliyorum.
Covid-19 salgını önlemlerinin uygulandığı sınavda pozitif veya temaslı adaylar yedek salonlarda sınava alındı. MSÜ sınav sonuçları 14 Nisan 2022 tarihinde ÖSYM tarafından açıklanacak.